Her gelenin Allah'tan geldiğini, her olanın Allah'tan olduğunu unutursak biteriz. Ve biz maalesef bunu unutuyoruz. Elimizdeki nimetlerin tamamı Cenab-ı Allah'tan ve şükür gerekiyor. Şükür de nedir? Eğer Mevla beden vermişse namazdır, oruçtur, Allah yolunda hizmettir. Cenab-ı Mevla soracak değil mi? Ayağımız da onun huzurundan kıpırdamayacak. Ne soracak? Bedenini nerede yıprattın? Gençliğini nerede çürüttün? Mevla bize bunu soracak. Ve bunlara cevap vermeden de ayağımız kaymayacak, kıpırdamayacak Mevla'nın huzurundan. Bunlara vereceğimiz cevaplara göre de gideceğimiz yer şekillenecek. Ne tarafa gideceğiz? Hizmet gönül almaktır abiler. Gönül yıkmak değildir. Seyyid Emir Külal Hazretleri Kuddise Sırruhu bir talebesine gönlündeki nefsani arzuları def etmesi için şu nasihatlerde bulunuyor. Evladım, gönül almaya bak, insanların gönlünü kazanmaya bak, güçsüzlere hizmet et ve gönlü kırıkları koru. Üç tane nasihat ediyor. Gönül almaya bak. Niye? Çünkü kalp Allah'ın nazargahıdır. Allahu Teala kalbe bakıyor. Bir hadisi kutsi'de la yesa'uni fil ardi ve la fis sema velakin yesa'uni fi kalbi abdil mümin diyor. Allahu Teala buyuruyor. Yeryüzüne de gökyüzüne de sığmam ama mümin kulumun kalbine sığarım. Yani oraya nazar ederim. Oraya misafir olurum diyor. O yüzden gönül almaya bak. Gönül yıkma. Ey Kabe, sen çok güzelsin, kokun çok güzel ama Allah'a yemin ederim ki Müslüman bir kulun kalbi Allah katında senden daha kıymetlidir. O yüzden bugün hüküm olarak şu verilmiştir. Bir insan Kabe'ye gittiğinde Hacerül Esved'e ulaşmak için insanları eziyorsa, onların üzerine basıyorsa, onlara eziyet veriyorsa yaptığı iş caiz değildir. Çünkü insanlara eziyet etmek belki haramdır ama Hacerül Esved'i selamlamak ya da ona dokunmak sünnettir. O yüzden gönül almaya bak, güçsüzlere, yardıma muhtaç olanlara hizmet et, gönlü kırıkları koru. Hizmet ameli salihtir. Hizmet aynı zamanda bir sadakadır. Allah için hizmet aynı zamanda ibadettir. Kullukta daim olmaktır. Onun için Rabbimiz buyuruyor ki وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar kulluğa devam et. Bu ayetin mucibince bu can bu bedenden gidinceye kadar Allah için koşturmalı, Allah için hizmet etmeliyiz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh önceleri Mekke'nin en zenginlerinden ticaretle uğraşıyor.
Devamlı ticaret için seferlere çıkıyor, ticaret yapıyor. Sonra ticaret esnasında elinden geldiği kadar insanların hizmetleriyle ilgileniyor. İhtiyacı olanlara hizmet ediyor. Koyun sürüsü vardı. Zaman zaman onlarla meşgul oluyordu. Bazen de mahallesindeki yardıma muhtaç kimselerin koyunlarını sağıyordu. Babası vefat etmiş bir kız vardı. O kızın da koyunlarını sağıyordu bazen. Halife olduktan sonra bu kız dedi ki artık bu saatten sonra koyunlarımız sağılmaz. Ben bu işin üstesinden gelemem. Ebu Bekir de halife oldu. Artık o da bizimle mi uğraşacak? Ümmetin derdi varken. Hazreti Ebu Bekir bunu duydu. O kıza dedi ki hayır, vallahi sizin koyunlarınızı sağmaya devam edeceğim. Üzerime aldığım bu işin daha önceki ahlakımı değiştirmeyeceğini ümit ediyorum dedi. Kızı böyle teselli etti. Halife iken de mahallenin koyunlarını sağmaya devam etti. Koskoca İslam halifesi kalkıyor gidiyor bir evin koyunlarını sağıyor ve nasıl sağıyor biliyor musunuz? Dedik ya minnet ederek değil. Ona soruyor. Nasıl sağmamı istersin? Sütü köpüklü mü sağayım, köpüksüz mü sağayım? Kız nasıl cevap verirse Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ona göre sütü sağıyor. Daha sonra tabi bulunduğu mahalleden taşınıyor. Medine'nin merkezine mecbur halife oldu. Medine'nin merkezine yerleşiyor. Ticaret işiyle halifeliğin birlikte yürümeyeceğini görünce ticareti bırakıyor. Ne yapıyor? Bütün vaktini Müslümanların hizmetine ayırıyor. Devlet hazinesinden kendisine ve ailesine yetecek kadar bir maaş bırakıyorlar. Vefat edeceği sırada elinde biriken bütün malını devlet hazinesine geri teslim ediyor ve vasiyet bırakıyor kızı Hazreti Ayşe'ye. Diyor ki üzerimde Müslümanların mallarından hiçbir şey kalmasın. Hazreti Ömer bu duruma şahit olunca diyor ki Ebu Bekir peşinden gelenlerin işini zorlaştırdı. Onun gibi kim yapabilir ki? Kim onun yaptığını yapabilir ki? O yüzden ondan sonra gelenlerin işi zorlaşmıştır diyor. Hizmet aşkla yapılmalı. Allah yolunda bir hizmet var denildiğinde ashab-ı kiram hiç böyle sağa sola bakmadılar. Geriye bakmadılar. İnsan hizmette de ya birisi yapsın, yapacak ama o yaptığında sevabı o alacak, sen almayacaksın ki. İnsan kendisini muhtaç görmeli, eksik görmeli. Ashab-ı kiramda böyle bir şey yoktu. Bakın ben size bir örnek göstereyim. Vehb bin Kebşe radıyallahu anh, bu bir sahabedir.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emriyle o günün şartlarında, o deveyle atla yapılan yolculuk günlerinde neredeyse bir yıllık mesafede olan Çin'e kadar gidiyor. Çin, Çin. Medine neresi? Çin neresi? Çin'e kadar gidiyor. Niye? İslam'ı tebliğ için, yani İslam'a hizmet için gidiyor. Efendimiz ona söylediğinde, ya Resulallah benim geride ailem var. İşim var benim. Şurada bir iş yapılacak. Benim bugün tatilim ya. Ne işim var benim burada? Ya da işi bırak. Herhangi bir hizmet anlamında dur bakayım. Ben bana gerek yok ya, bu yapsın gitsin. Git sen yap git. O yapacak, sevabı da o alacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla yetişenler kardeşler böyle yetişti. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Mekke'de müşriklerin çok olduğu dönem, Müslümanların zayıf olduğu dönem kim okuyacak dedi Rahman suresini. Abdullah bin Mesud böyle kısa boylu zayıf biri dedi, ben okuyacağım ya Resulallah. Yine sordu, yine sordu Efendimiz üç defa. Kim okuyacak? Demedi ki ya ben zayıfım, Mekke müşrikleri saldırsa beni öldürür, canımı alır. Ebu Cehiller orada azılı düşman, nefret kusuyorlar zaten. Başıma ne gelir acaba? Geri dönebilir miyim, dönemez miyim? Bunların hesabını hiç yapmadılar. Ben ya Resulallah. Şu işe kim koşacak? Ben ya Resulallah. Hep aynı. Hep aynı. Çünkü Allah yolunda adım atarken ayağı tozlanana cehennem dokunmaz. Bunu biliyorlardı.